Hiç düşündün mü? Neden bazı geceler aniden kalbin çarpmaya başlar ve sebebini bilmezsin? İşte o an evren sana görünmez bir işaret göndermektedir. Belki de ruh eşin, o yarım kalan parçan geri dönmeye hazırlanıyordur. Ve sana söyleyeyim, bu işaretleri fark ettiğinde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü kalbin gerçeği aklından önce tanır. Ruh eşi kavramı sadece romantik bir masal değil. O, senin kayıp yarın, tamamlanmamış melodin, suskun kalbinin gizli şarkısıdır. Onun varlığı, içindeki boşluğu dolduran tek şeydir. Ve işte tam da bu yüzden geri dönüş yolculuğu başladığında evren sana sinyaller göndermeye başlar. İlk işaret genellikle uykularında kendini gösterir. Bir sabah uyanırsın ve rüyan hala gözlerinde yanıyordur. Orada onunla karşılaşmışsındır. Belki bir kelime bile konuşmadınız. Belki sadece bakıştınız. Ama uyandığında kalbin o buradaydı diye çarpar. İşte bu sıradan bir düş değildir. Rüyalar, ruhların birbirine yazdığı mektuplardır. Onu tekrar tekrar görmeye başlıyorsan, bu sadece bilinçaltının oyunu değil, evrenin sana hazır ol deyişidir. Ve şunu bil, işaretler asla tek başına gelmez. Rüyanın ardına gündüzün içinde saklanan semboller katılır. Bir şarkıda duyduğun söz, tesadüfen gördüğün bir tarih ya da ansızın burnuna gelen o tanıdık koku. Kalbin sana fısıldar. Yaklaşıyor. Bu anlarda hissettiğin özlem, huzur ve aynı anda korku sana gösterir ki bağınız kopmamış, sadece yeniden buluşmayı bekliyor. Evren sana küçük adımlarla yaklaşır. Eğer dikkatini verirsen bu işaretler çığlık gibi duyulmaya başlar. Çünkü ruh eşi geri dönerken önce kalbine dokunur. Kalp akıldan hızlıdır. Unutma. Akıl susturabilir ama kalp asla unutmaz. Bugün sana göstereceğim işaretler kalbinin o derin sorusuna cevap olacak. Ve söz veriyorum, videonun sonunda öyle bir sırrı açacağım ki ruh eşinin dönüş yolunu artık net göreceksin. Bazen olur ya, normal bir günün ortasında hiçbir sebep yokken kalbine bir huzursuzluk düşer. Sanki bir şeyler değişmek üzeredir. İçin kıpır kıpır olur, gözlerin aynı yeri defalarca arar, ruhun adını bilmediği bir çağrıya kulak kesilir. İşte bu da en güçlü işaretlerden biridir. Ruh eşinin geri dönüşünün yaklaşması. Çünkü evren bizi tesadüflerle değil, yankılarla konuşturur. Bedenin burada olsa da ruhun çoktan başka bir frekansta titreşmeye başlamıştır. O an bir şarkıda, bir kitap cümlesinde ya da bir yabancının bakışında içinden tanıdık bir sıcaklık geçer. Kalbin sana hatırla der. Hatırlaman gereken şey sadece bir yüz değil, kalbinin yarım kalan hikayesidir. Ve tuhaf olan şu ki, bu işaretler genellikle en beklemediğin anda gelir.
Bir kahve içiyorsundur, birden burnuna onunla özdeşleşmiş koku gelir. Ya da telefonun çalar ve tanımadığın bir numara adını hiç duymadığın bir şehirden seni arar. Ama o an derinlerinde onunla bağlantılı olduğunu bilirsin. Tesadüf gibi görünen her şey aslında evrenin ördüğü görünmez ağın bir parçasıdır. Ruh eşinin yaklaşan dönüşü, içindeki huzursuzluğu aynı anda umutla karıştırır. Bu yüzden kalbin hızlanır, gözlerin dalar, düşüncelerin dağılır. O geri dönerken senin de enerjin değişmeye başlar. Çevrendekiler bunu fark etmeyebilir ama sen kendi içinde bir akışa kapılırsın. Belki daha çok dua edersin. Belki sebepsiz gülümsemeler yakalarsın kendinde. Bu boşuna değildir. İki ruh birbirine yaklaşırken aynı titreşim hattında buluşmaya başlar. Ve bazen işaretler sadece ruhunda değil, bedeninde de kendini gösterir. Uykudan önce aniden ürpermek, göğsünde sıcak bir basınç hissetmek ya da sebepsiz yere gözlerinin dolması. Beden, ruhun diliyle konuşur. Sen farkında olmasan da ruh eşin seninle görünmez bir bağ kurar. Bu bağ kopmaz. Sadece zamanla incelir, sonra yeniden kalınlaşır. Unutma, kalp geleceği akıldan önce bilir. Eğer kalbin sık sık yakın diye fısıldıyorsa, bu boş bir ses değildir. Evren seni hazırlıyordur. Bir insanın içindeki en büyük fırtına dışarıdan bakıldığında çoğu zaman sessizliktir. Ama senin ruhunda son günlerde kabaran o dalgalar aslında boşuna değil. Ruh eşinin geri dönüşüne hazırlanırken kalbin sürekli sana küçük mesajlar gönderir. İşte bu noktada hissettiğin şeyler bazen seni korkutabilir. Çünkü bir yandan özlemle yanarsın, diğer yandan ya bir daha aynı acıyı yaşarsam diye kaygı duyarsın. İşte tam da bu çelişki geri dönüşün en büyük habercisidir. Geceleri uykudan aniden uyanıyorsundur belki. Hiçbir sebep yokken gözlerin açılıyor ve derin bir boşluk hissediyorsun. O anda kalbinde garip bir sıcaklık dolaşıyor. Bedenin sana yalnız değilsin demeye çalışıyor. Çünkü görünmez bağın diğer ucunda ruh eşin de seninle aynı şeyleri yaşıyor. Bazen sen onu özlerken o da seni özlüyor. Bazen sen ağlarken onun da kalbi daralıyor. İki ruh arasındaki bu eş zamanlılık evrenin kurduğu köprüdür ve işaretler sadece içsel değildir. Hayatında da garip şekilde kendini göstermeye başlar. Belki sürekli aynı sayıyı görüyorsundur. Saat on bir on bir ya da yirmi iki yirmi iki.
Belki de adını duyduğun yerde kalbin hızlanıyordur. Hatta bazen sokakta yürürken kalabalığın içinde ona benzer birini görür ve birkaç saniyeliğine nefesin kesilir. İşte bu tesadüfler değil, çağrıdır. Evren sana hazır ol demektedir. Şunu hiç unutma, ruh eşleri birbirine geri dönerken evren her şeyi senin lehine hizalar. İnsanlarla karşılaşmalar, dinlediğin şarkılar, hatta gördüğün rüyalar. Hepsi senin enerjini yükseltmek için sırayla hayatına girer. Bu yüzden bir süredir rüyaların daha canlı olabilir. Belki onun sesini duyuyorsun, belki yüzünü net görüyorsun. Rüyalar ruhların konuşma dilidir. Ama işin en derin tarafı şu: geri dönüş süreci seni sadece onunla değil, kendinle de yüzleştirir. Kendi yaralarını fark eder, korkularını tanır ve yeniden güçlenirsin. Çünkü ruh eşi sadece aşkla ilgili değildir. Seni en hakiki halinle tanıştıran aynadır. Bu yüzden geri dönüş işaretleri göründüğünde sen de dönüşüyorsun demektir. Şimdi sana soruyorum. Son zamanlarda böyle tesadüfler, böyle garip hisler yaşadın mı? Belki sayılar, belki rüyalar, belki açıklayamadığın bir huzursuzluk. Eğer yaşadıysan yorumlarda paylaş. Çünkü bazen başkasının hikayesinde kendi cevabını bulursun. Ruh eşinin geri dönüş sürecinde belki de en çarpıcı nokta hiç beklemediğin anlarda ortaya çıkan senkronlardır. Sanki evren sana sürekli göz kırpar. Dışarı çıkarsın, bir şarkı çalar ve o şarkı seni yıllar önceki bir anıya götürür. Birden kalbin hızlanır. İçinden bir ses fısıldar. Yaklaşıyor. Ve evet, bu sadece bir tesadüf değil. Çünkü ruh eşleri birbirine yaklaşırken bütün kainat onların etrafında birleşir. İnsanlarla yaptığın konuşmalar, izlediğin bir filmdeki cümle, hatta rüzgarın esişi bile sana mesaj taşır. Bir şeyler değişiyor. Sen değişiyorsun. Peki ya bu değişimi en güçlü nerede hissedersin? Kalbinde. Sanki göğsünün içinde görünmez bir mıknatıs var. Onu düşündüğünde o mıknatıs daha da güçleniyor. Onu unutmaya çalıştığında bile aniden aklına düşüyor. Çünkü ruhun senin iradenden bağımsız olarak kendi yolunu çiziyor. İşte bu yüzden kaçmaya çalışsan da enerjisini hissediyorsun. Bu süreçte birçok kişi şunu yaşar. İçinde garip bir huzur ve aynı anda açıklanamaz bir endişe. Sanki iyi bir şey olacak ama aynı zamanda sabırsızlık seni kemiriyor. Bu, geri dönüş kapısının açıldığının işaretidir. Ve bu kapı bir kere açıldığında hiçbir güç kapatamaz.
Burada sana çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Bu yolculuğu yaşayan binlerce insan var. Ama bazıları bu işaretleri görmezden geliyor, bazıları da yanlış yorumluyor. İşte bu yüzden böyle bir yerde olmak, bu bilgiyi paylaşmak çok değerli. Çünkü burada senin gibi arayanların enerjisi birleşiyor. Sen yalnız değilsin. Her yeni keşif sadece senin değil, hepimizin yolunu aydınlatıyor. Şunu bil, ruh eşin geri dönerken senin de dönüşümün başlıyor. Eğer bu anlattıklarımı derinden hissettiysen, sen de bu yolun yolcususun. O yüzden bu hikayeyi burada bırakma. Çünkü her paylaşılan bilgi, her anlatılan sır bir sonraki işaretin kilidini açıyor. Ve bu yolculukta yanında olabilmem için senin de burada olman gerekiyor. Ruh eşinin geri dönüş sürecinde en derin işaretlerden biri, kalbinin hiç anlam veremediğin bir şekilde hızlanmasıdır. Onu düşünmesen bile bir an gelir ve göğsünün içinde dalga dalga yayılan bir enerji hissedersin. Bu sadece bir his değil. Bu, ruhunun diğer yarısıyla aynı frekansta titremeye başladığının kanıtıdır. Bazen gecenin en sessiz anında aniden uyanırsın. O anda onun da seni düşündüğünü bilirsin. Aranızda görünmez bir bağ vardır. Fiziksel mesafe ne kadar uzak olursa olsun, ruhların mesafe tanımadığını anlarsın. Çünkü gerçek bağ kilometrelerle ölçülmez. Kalp atışlarıyla, ruhun derin çağrılarıyla ölçülür. İşte bu yüzden bazı insanlar günlerce, haftalarca aklından çıkmaz. Çünkü onun geri dönüşü yaklaşıyordur. Ve bu yaklaşım sadece hayallerinde değil, gerçek yaşamında yankı bulur. Dışarı çıktığında karşına çıkan semboller, sürekli tekrarlayan sayılar, gördüğün rüyalar. Hepsi aynı mesajı verir. Hazır ol, o geri geliyor. Ama belki de en güçlü işaret sende başlayan değişimdir. Çünkü ruh eşin dönmeden önce senin içindeki eski yaralar birer birer yüzeye çıkar. İçinde unutulmuş acılar yeniden alevlenir. Bu seni korkutabilir. Ama bil ki bu dönüşümün başlangıcıdır. Evren seni ruh eşinle yeniden buluşmaya hazırlıyor. Onunla birleşebilmen için önce kendi gölgelerinle yüzleşmen gerekir. Ve bu süreç kolay değildir. Ama her gözyaşı seni daha güçlü kılar. Her sorgulama seni daha derine indirir. Ve işte o derinlikte ruh eşinin de aynı savaşı verdiğini bilmek sana güç verir. Çünkü bu yolculukta yalnız değilsin. O da kendi karanlığıyla hesaplaşıyor. Ve siz ikiniz farklı yerlerde ama aynı anda aynı kapıdan geçiyorsunuz. Bir gün bu kapının ardında buluştuğunuzda artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü iki ruh birbirine geri döndüğünde sadece aşk değil, bütün bir hayat yeniden doğar. Ve şimdi En derin sırra geldik. Ruh eşinin geri dönüşünde göreceğin belki de en büyük işaret içindeki korkuların sevgiye dönüşmeye başlamasıdır. Bir zamanlar seni zorlayan, seni geri tutan her şey yavaş yavaş çözülür. Çünkü o geldiğinde artık eski yaralarının zincirleri kopar. Mevlana der ki, karanlığın en yoğun olduğu yerde ışık doğmaya en yakındır. İşte bu yüzden geri dönüşünden hemen önce en derin karanlıkla yüzleşirsin. Ama bil ki bu karanlık seni yok etmek için değil, seni yeniden doğurmak içindir. Bu yolculuğun sonunda öğrendiğin en değerli şey, ruh eşinin sadece seni tamamlamak için değil, seni gerçek kendin olmaya çağırmak için geri döndüğüdür. Ve işte o an geldiğinde artık hiçbir şüphe kalmaz. Sen de bilirsin ki o da senin için aynı yoldan geçti. Ama şimdi asıl soru şu. Sen hiç böyle bir işaret yaşadın mı? Hiç kalbinin sebepsiz hızlandığını, rüyalarında onunla buluştuğunu ya da evrenin sana mesajlar gönderdiğini hissettin mi? Yorumlarda paylaş. Çünkü bu yolculuk sadece senin değil. Senin hikayen başkalarının da ışığı olabilir. Ve unutma. Bu video burada bitse bile yolculuğun devam ediyor.